OnTalks Teknoloji ve İnovasyon Zirvesi Herkes için Yapay Zeka programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gençlik Meclisi olarak hazırladığımız ve bir marka haline getirdiğimiz OnTalks zirvelerimizin bugün üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz.
Technologic. Ben bunu derste böyle tahtaya yazıyordum. Take almak demek, no hayır demek, logic de mantık demek. Akılın almayacağı. Yani biraz daha ötesinde bir şey. Evet değerli arkadaşlar, biz Balıkesir'i dönüştürmek istiyoruz. Neye dönüştürmek istiyoruz? Hani size Z kuşağı diyorlar ya, ben ona zafer kuşağı diyorum. Siz Balıkesir'in zafer kuşağı olacaksınız. İnşallah yaptığımız yatırımlarla sizlerin mezun olduğunuzda Balıkesir'de iş bulacağınız ortamları hazırlıyoruz. Biz Balıkesir'i tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese saygılarımı sunuyorum.